Herkese iyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C Sharp eğitim videomuza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere dediğim gibi sıraya e, sırayı değiştireceğim demiştim. Diyalogları geçmeyeceğim. Şartlı dallama, döngü, döngüler. İlk başta şu hataları bulma e, ve kontrol etme. Try catch finally. Try catch'i e, göstereceğim arkadaşlar. Try catch bloğu nasıl kullanıyoruz? Örnek veriyorum, şurada bir hata alacağız biz. Bu da örnek veriyorum. altı altı yaptım. Burada bir hata aldım. Ne oldu? Program patladı. İleride program yazdığınızda bu şekil e, patlama sorunları program olarak bayağı bir itibar kaybına neden olur arkadaşlar. Ve programın e, pert olmasına neden olur. Örnek verirsek mesela nasıl da diyeceksiniz. Veri tabanı işlemleri yapılıyor. Adam e, tam her şeyi yazdı, yazmış. Tam kayıt butonu bastı. Bir yerde örnek veriyorum integer girmesi gereken yere copy paste yaptı. String girdi. Tank program patladı. Ne olacak? Geri dönemiyor. Programı kapatması lazım. O da veri kaybına neden olur. Bundan dolayı, bu olaylardan dolayı try catch bloğunu kullanıyoruz. Nasıl mı? Ctrl X'e şunu silelim arkadaşlar. İlk başta. Sonra ise T R Y. Bu da code snippet arkadaşlar. Aynı zamanda T R F ne bilmiyorum da. Try code snippet for try catch note diyor. Tab'a iki kere bas. Sana tamamlasın. Try catch nasıl kullanılıyor? İlk başta onu göstereyim. Asıl bizim yapmamız gereken kodları, yani asıl kodlarımızı try bloğunun içine yerleştiriyoruz. Catch bloğunda ise hata alındığında sana otomatikman throw veriyor bize. Buna biz message box da veriyoruz veyahut da hiçbir şey vermeyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki buradaki ben hata mesajını nasıl alabilirim? Şu x, exception tag'i x tag'imi e, nesne verdim. Messagebox dot show, yanlış yazdım. E, messagebox dot show dedim arkadaşlar. Bunu e, anlatım var aslında da anlatımını anlatmayacağım. Kendim anlatacağım. Burada x dediğimiz yukarıdaki x nokta help link hrroot bir şey var. Mesaj var. Biz mesajı al alabiliyoruz. Help link linki alabiliyoruz. Ben de şu an mesaj ve source'u almak istiyorum. Mesaj bassın. Sonra Neyi bassın bana? X nokta source'u bassın arkadaşlar. Bakalım mesaj ve source'ünde neler varmış. Başlatıyoruz. Hatamızı aldık. Uzunluk ve bula bula mesajımız bu arkadaşlar. Zaten patladığında da bu oluyordu. Tamam. Source'ün de M S CoreLib'den alıyormuş. Tamam. Source yerine help link help link'i de alabiliyoruz arkadaşlar. Help linki neymiş? Help linki yok. Yardım linki yokmuş arkadaşlar. Bu hatamızın. Inner Exception'da ne varmış? Ona bakalım. F beş bastık ve derledik. Aynı zamanda çalıştırdık. Tabii hata verdi. Inner link, inner exception'de ne diyor? To string mi istiyor ne? Hmm. Bunları kullanmadım açıkçası. Fazla da kullanmıyorum. Zaten mesaj box'ta genelde bu tek, bu şekil mesajları ben kendime report olarak yollatıyorum. Burada e, programınızın patlamamasını sağlayabilirsiniz. Burada arkadaşlar. Eğer kullanıcıya mesaj yazdırmak istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. Gene patlamaz. Mesela basarsınız işlem yapmaz. Yani patlamasından iyidir. Patlamaz, böyle verimli olarak çalışıyor gözükür. Try catch bloğu bu, bu kadar arkadaşlar. Genel olarak kullandığımız olay bu oluyor. Finally'yi kullan, genelde kullanmadığım için göstermiyorum ben. Genelde de kullanılmıyor zaten. Çoğu programa <laughs> baktığımda. Ee, misal şurada C Sharp'la yazılan ne var? Şu C Sharp'la yazılmıştı galiba. Ha neyse, sonra göstereceğim onları. Try catch blokları hata ayıklama değil, hata e, bulmaya kontrol etme olayı dediğimiz bu arkadaşlar. Bir nevi program, programlarınızın patlamaması için try catch bloğunu kullanabilirsiniz. Bu videomuzu burada bitiriyorum, sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.